Sayın kursiyerler, seksen ikinci ünitemize hoş geldiniz. Bu bölümde otel e, ayarlamasından bahsedeceğiz. Yani otele şey pardon otel diyorum, tatil ayarlamasından bahsedeceğiz. Tatile gitmeden önce neler yapmanız lazım ve e, işte kalacak yer, uçak bileti vesaire, bunlarla ilgili İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Evet, tatile gitmek için yurt dışına size gerekli olanlar nedir? Things you need to do. Yapmanız gereken şeyler. Things you might do or arrange before you go on holiday. Tatile gitmeden önce yapabileceğiniz veya ayarlamanız gereken şeyler nelerdir? Book the flight. Bir kere ilk önce uçuş rezervasyonu yapmanız lazım. Uçak rezervasyonu. Book kelimesi daha önce öğrendik arkadaşlar. Rezervasyon yapmak demek. Flight uçuş demek. Uçuş e, yani uçak biletinizi rezerve etmeniz gerek. Book the accommodation. Arkadaşlar, accommodation kalacak yer demek. Yani otel demek. Eğer otelde kalacaksanız. Ve bunu rezervasyon e, rezerve etmekten bahsediyoruz. Book the accommodation. Check your passport. Pasaportunuzu kontrol edin. Get foreign money. Yabancı e, para yani döviz alın. Yanınıza gideceğiniz ülkenin dövizini. Pack your suitcase ve bavulunuzu toplayın. Pack, suitcase bavul demek. Pack toplamak arkadaşlar. Bavulunu toplamak. Evet, kelimelerimize bakalım. Arrange arkadaşlar planlamak, organize etmek, ayarlamak demek bir şeyi. Holiday tatil. Go on holiday tatile çıkmak. Go on holiday tatilde tatile çıkıyorsunuz. Eğer tatildeyseniz you are on holiday diyoruz arkadaşlar. You are on holiday. Book rezervasyon yaptırmak. Flight uçuş. Fly'dan e, fly uçmak demek biliyorsunuz. Geçmiş zamanı flew. Üçüncü hali flown. Accommodation kalacak yer, otel gibi. Check kontrol etmek, bakmak. Foreign yabancı. Pack toplamak, bavulu toplamak anlamında. Suitcase ise bavul demek arkadaşlar.
Şimdi might olasılık bildiren bir fiildi arkadaşlar. Daha doğrusu e, kip belirteciydi. Bunu daha önce gördük. It is possible demek arkadaşlar, mümkün, bir şey olabilir demek. Bakalım örneklerimize. You might be ill on holiday. Tatilde hastalanabilirsiniz. It is possible that you will be ill. Ee, hasta olma olasılığınız var. Hasta olmanız mümkündür. He might forget his passport. O pasaportunu unutabilir. Veya he might be on holiday now. O şu anda tatilde olabilir. Evet, alıştırmalarımıza bakalım. Fly, uçmak, to Rome Airport, Roma havalanına uçmak. Book a flight diyelim. G. Get foreign money. D. Döviz almak. Pack your suitcase. F. Bavulunu toplamak. Arrange ee, ne diyelim? Arrange a flight da olabilir. Go on holiday, ona sonra geleceğim. Go on holiday. A. Tatile çıkmak. Check your passport. C. Geride kalan arkadaşlar ee, the accommodation kaldı. Arrange the accommodation, kalacak yeri ayarlamak, planlamak. B. Evet. Şimdi de boşlukları tamamlayacağız. I am going on holiday for two weeks this Saturday. Bu cumartesi günü iki haftalığına tatile çıkıyorum. I finally decided to go to Turkey. Sonunda Türkiye'ye gitmeye karar verdim. So I bought, I bought, I booked the flight. Uçuş rezervasyonu yaptım with Turkish Airlines, Türk Hava Yolları'yla. I needed accommodation too. Kalacak yere de ihtiyacım vardı. So I looked on the inter- internet, internette for hotels in İzmir. İzmir'deki otellere baktım. I find a nice one. İyi, güzel bir otel buldum. And book to stay there for the first week. Bir hafta, ilk hafta orada kalmaya, kalma konusunda rezervasyon yaptırdım. After that, we are not sure, but we We will, we might go and stay near the beach. Ondan sonra emin değiliz ama gidip e, bir sahil kenarında kalabiliriz. I also got some foreign money. Döviz de aldım. Döviz dedi, Türk lirası almış. Onlar için tabii ki. I am very organized. Çok organize birisiyimdir. So I have already checked. Kontrol ettim. Pasaportumun e, geçerli olup olmadığını, süresinin dolup dolmadığını. And I have also packed my suitcase. Bavulumu da topladım. I am ready to go. Gitmeye hazırım. Unfortunately, my husband is not so organized. Maalesef benim e, kocam bu kadar organize değil. He never looks at his passport. Hiç pasaportunu kontrol etmez, bakmaz and won't pack his suitcase ve bavulunu da seyahat edeceğimiz günün bir öncesi gece geceye kadar toplamaz. Evet. Otel rezervasyonu yapmak. Booking accommodation. Evet arkadaşlar, sağ taraftaki resimlere bakın. Double room, iki kişilik oda, single room, tek kişilik oda. Evet, bir konuşma var, diyalog bakalım. Hello, Hotel Metropole, how can I help you? Hotel Metropole, size nasıl yardım edebilirim? Oh, good morning. I would like to book a room for next Friday, please. That's the twenty-fourth. Evet, önümüzdeki cuma günü için bir oda rezervasyonu yapmak istiyorum. Ayın yirmi dördü oluyor. Okay, tamam. Yes, we have rooms available. Evet, bizde boş oda var. Single or double? Tek kişilik mi, çift kişilik mi? A double room, please. Çift kişilik. Okay. A double room is ninety pounds a night. İki kişilik odanın geceliği doksan sterlin pound. And all our rooms are en suite. Ve bütün odalarımızda banyolu.
En suite banyolu demek arkadaşlar. Good. And is breakfast extra? Breakfast e, ayrı mı? Şey, e, kahvaltı ayrı mı? Yani parayla mı ödeniyor? No. Breakfast is included. Hayır, e, kahvaltı dahil. Okay, great. How about parking? Peki park nasıl yapılıyor? I'm afraid we don't have parking at the hotel. Üzgünüm ama bizim otelde park yerimiz yok. Oh dear. Aman Allah'ım. But there's a car park very near. Ama e, çok yakında bir park yeri var. Okay, well, it doesn't matter. Tamam, önemli değil. Yes, I will take the room. Evet, odayı e, rezerve ettirmek istiyorum lütfen. Fine, tamam. Could I just take a few details then? Sizden birkaç bilgi alabilir miyim? Detay alabilir miyim? İşte adın, soyadın, kredi kartı numarası vesaire vesaire. Rezervasyon yapmak için. Evet, kelimelerimize bakalım. Available, mevcut, var. ninety pounds a night, geceliği doksan pound. En suite, banyolu dedik. Evet arkadaşlar, haftalık veya aylık derken de a week veya a month diyoruz. Ekstra ücrete dahil değil. Ekstra yani. You pay an extra twenty pounds for a large room. Daha büyük bir oda için yirmi pound da ekstra ödüyorsunuz. İlave olarak ödüyorsunuz. Include içinde olmak. The meal will be about thirty pounds, but that includes service. Yemek yaklaşık olarak otuz pound tutacak ama e, bu ücrete, bu fiyata hizmet de dahil. Bazıları arkadaşlar e, servisi e, dahil olmuyor. Ayrıca servis ücreti alıyorlar. Parking, park yapma, park etme, park. I am afraid, korkarım, üzgünüm. I am afraid not, e, korkarım hayır şeklinde oluyor. Bunu çeviriyoruz. Oh dear, aman Allah'ım, e, şaşmak veya işte ne yapacağım ben şimdi demek. It doesn't matter, önemli değil. Details, işte bilgi arıyoruz. Adı, adresi, telefon numarası gibi e, kişisel bilgiler. Evet, is this good news? Write yes or no. Evet, haberler iyi mi kötü mü? Yes veya no yazacağız. There is parking. İyi haber. Yes. I am afraid. Kötü haber. No.
The room is en suite. Bu iyi haber. Banyolu, yes. Breakfast is extra. No, iyi haber değil. Yani ekstra oluyor kahvaltı. Ayrıca para dönüyor. There are rooms available. Boş oda var. Yes, iyi haber. Oh dear. Aman Allah'ım. Park edecek yer yok. İyi bir şey değil. Breakfast is included. Kahvaltı dahil. İyi haber. I am afraid not. Korkarım ki hayır. No. İyi haber değil. Evet, şimdi de eşleştirelim. Breakfast is included. Kahvaltı dahil. Book a room. Bir oda rezervasyonu yapmak. D. I am afraid not. Korkarım hayır. It doesn't matter. Önemli değil. A. Oh dear. Aman Allah'ım. B. one hundred pounds a week. Haftalık yüz pound. E. Evet, şimdi de diyaloğu tamamlayacağız. Her boşluğa bir kelime yazacağız. Regent Hotel, can I help you? Regent Hotel, size yardım edebilir miyim? Oh hello, do you have any rooms available? Bu hafta sonu için boş odanız var mı? Would you like a single room? Tek kişilik mi? Yoksa a double, çift kişilik mi istersiniz? A double please, çift kişilik lütfen. Okay, all our rooms are en suite. Bütün odalarımız banyoludur. Good. Is that with a bath and shower? Ee, küvet ve duş mu? Duşla birlikte mi? Just a shower. Sadece duş var. Okay. Ha, oh dear. Aman Allah'ım. I prefer baths. Ben banyoyu tercih ederdim. Ederim. Oh well, it doesn't matter. Ama her neyse önemli değil. A shower is okay. Duş da olur. And the double room is seventy-five pounds a night. Çift kişilik odanın bir gecelik fiyatı yetmiş beş sterlin. That's fine. Bu iyi. And does that include breakfast? Peki buna fiyata kahvaltı dahil mi? No, I am afraid not. Korkarım hayır. Breakfast is extra. Breakfast kahvaltı ekstra.
Tamam. And what about parking? Park yeri var mı? Yes, there's a car park at the hotel. Is there anything else? Evet, otelde park yeri var. Başka bir şey var mı? No, that's great. Hayır, e, bu iyi. I would like to book the room. E, odayı rezerve etmek istiyorum. Bir oda rezerve, e, rezervasyon yapmak istiyorum. Fine. Could you give me a few details, please? Bana birkaç tane kişisel bilgi verebilir misiniz lütfen diyor. Evet arkadaşlar, buradaki dersimiz de sona eriyor. Ee, tatile çıkmakla ilgili olarak, otelle yer ayırtmakla ilgili olarak bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.